I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir derste beraberiz. Kendime bakıyorum hemen, üf harikayım bugün de. Bugünkü dersimizin konusu dans ederken enerji değişimi uygulamanız üzerine ve bu enerji değişiminin en temeli slow motion. Slow motion'ı birlikte işleyeceğiz ve size yine işin mantığını anlatacağım. Mantığını anladıktan sonra istediğiniz gibi slow motion yapabileceksiniz. Slow motion dediğimizde e, şimdiki zamanı yavaşlatma anlamına geliyor. Ben tamamen kendi bildiğim ve hissettiğim şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Dediğim gibi şimdiki zamanı yavaşlatma anlamına geliyor. Ve e, slow motion'ı müziğin her yerinde, performansınızın her anında kullanabilirsiniz. Şöyle örnek vereyim hemen. Dinlediğiniz müziklerin içinde enerji değişimleri var, izlediğiniz filmlerin içinde enerji değişimleri var, hayatınızın dinamiğinde enerji değişimleri var. Tabii ki dansta da olması gerekiyor. Sahneye çıkıp sürekli çok hızlı hareket eden birini izlediğinizde müziğin içindedir, mükemmeldir. En başta böyle wow olursun. Ama sonra ne kadar iyi bir şey yapsa da, yani yaptığı her şey çok iyi olsa da enerji değiştirmezse, stabil bir şekilde ilerlerse izleyici olarak sıkılırsın. Dans eden kişi için sıkıcı mı değil mi bilmiyorum ama benim için bu süreç sıkıcı. Ee, dans ederken de hep aynı ritimde, aynı tek düze gitmekte. Ee, o yüzden şaşırtmak gerekiyor izleyiciyi, kendimi, müziği. İstediğim gibi şekillendirmek istiyorum. Okey? O yüzden birçok enerji değişimi var işin içinde. Ama en temellerinden biri slow motion. Yavaşlatıyoruz. Şu da olabiliyor. Sürekli yavaş mı dans edeceksin? Hayır, tabii ki de sürekli yavaş dans etmeyeceksin. O zaman daha da sıkıcı bir hale geliyor. Kendi dinamiğinin içinde slow motion, strobing, dime stop, double. Bunlar hep enerji değişimleri arkadaşlar. Robotik vücut kullanımı. Ee, bu enerji değişimlerini dansınızda serpiştirmeniz gerekiyor. Ama bunları ayrı ayrı ele almak gerekiyor. Tek ders almam çok zordu. O yüzden slow motion'la başlayalım. Şimdi çoğu zaman dansçılara ya da insanlara slow motion dediğinizde şu oluyor hemen suratları ve vücutları. Buradan da öğrenciler hemen stickerları kaptı. Yani bu şekilde büyümenin, bu şekilde bilmediğiniz hareketler yapmanın bir anlamı yok. Şöyle düşünün. Slow motion dediğimizde hayat yavaşlıyor ya, hayat ya, mantık olarak hayat yavaşladığında sen şöyle olmazsın. Birden dünyamıza büyülü bir güç geldi ve bizi yavaşlattı. Yavaşlayacağız. O yüzden böyle bir şekle gireyim olmazsın. Yürüyorsan yavaşladığında yavaş bir şekilde yürümeye başlarsın. Ve postürün, pozisyonun aynıdır. Döneceksen biri çağırdığında nasıl dönersin? Ya kafayı döndürürsün ya vücudunla dönersin. Bunu da slow motion olarak düşün. Biri çağırdı soldan. Bedeninle döndün. Karşıda gördün.
Yaptığın hareketleri yavaşlatıyorsun aslında. Okey? Ve bunun da level'ları var arkadaşlar. Şimdi bu da slow. Bu da slow. Bu da yine slow. Sen bunu nasıl kontrol etmek istiyorsun? Önemli olan o. Yani e, en başta vücudunu yavaşça kontrol etmeni anlaman gerekiyor. Yürümeye örnek vereyim hemen. Yürürken kendinizi analiz edin. Nasıl yürüyorum ben? Parmak ucuna basarak mı adım atıyorum? Dans ederken çünkü böyle kullanılır. Kullananlar var. Kullanılır demeyeyim de. E, topuktan mı basıyorum? Tam taban mı basıyorum? Aynı kol aynı bacak mı yürüyorum? Ya da kollarım uzun mu sallanıyor? Demek istediğimi anladın mı? Kendi yürüyüşünüzü bir anlayın önce. Şimdi düşündüğümüz zaman kendi yürüyüşümü ele alıyorum. Topuktan basıyorum. Ayağım yavaşça yere iniyor. Hmm. Ve vücudumun hamlesi ne oluyor yürürken? Finalde yukarı kalkıyorum. E ne yapıyorum? Yavaşça indim, yükseldim, bacağımı geriden getiriyorum. Hmm. Ve kolumu ona göre oynatıyorum. Tabii ki birazcık dansımda seviyeyi gösterebilmek için, yani daha büyük görünebilmesi için yürürken böyle kullanıyorum. Ama bunu ne yapıyorum? Doğal formunda büyütüyorum. Böyle büyütmüyorum mesela. Normal formda büyütüyorum. Kolumu hip hop formunda kullanmak istedim. Önce hip hop formunda bounce'u nasıl yaptığını anla. Sonra bunu slow'da yapıyorsun. İstediğin gibi kullanıyorsun. Hayal gücünü canlandıralım. Suyun altında çok hızlı hareket etmek istediğini düşünelim ki bunu havuzda, denizde denemişsinizdir. Denemediyseniz de deneyin. Çok hızlı hareket etmek istediğinde seni bir şeyler tutar. Suyun gücü seni yavaşlatır. Ve onun içinde hareket edersin. Koşmak istediğinde orada parmak ucunu kullanırsın ve topuktan inersin yavaşça. Bunun çalışması aslında sistem tam olarak bu mantık olarak. Müziği açtığınızda da ilk etapta bunları düşününüz, ne yapıyorum diye. Müziği aç, sevdiğin bir müziği ve yavaş olsun. Müziğin içinde hareket et. İstediğin gibi. Sonra bunu hafif hafif dansa dönüştür. Daha önceki dersimi izlediniz mi bilmiyorum. Hayal gücünü kullanarak dans etme dersi. Orada anlatıyorum bunu. Hayal gücünüzde bir şey canlandırın ve bunu slow motion yapın. Atıyorum ne olabilir? Ok attığını düşünelim. Legolas'ın. Slow motion'da bunları müzikle yapacağız. Hissettiğimiz şekilde. Hemen deneyelim. Açıyorum müzik.
Isn't it lovely? All alone, heart Made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Alone. Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Alone. Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Love, welcome home. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely, lovely, lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Love, welcome home.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında çok basit. Müziği açtım. Bir müzik boyunca istediğim gibi müziğin içinde hareket ediyorum. E hocam bunu nasıl antrenman yapacağız? Tam olarak böyle antrenman yapacaksın. Müziği açacaksın. Kolunu yavaşça kaldırmayı anla. Önce anlaman lazım bedenini. Açıp rastgele bir şeyler yapamazsın. Size gösterdiğim her şeyi ben kendi bedenimde anladım. Tekrar tekrar yapabiliyorum. Farkındayım. Bunu kazanmanızı istiyorum. Kolunu kaldırdın. Kafanı çevirdin. Omzunu çektin. Diğer omzunu aktardın. Adım almak istediğinde nasıl hareket ediyorsun? Ağırlığı nereden alıyorsun? Ağırlık merkezini nasıl aktarıyorsun? Yavaşça bunları çalıştığında süreç içinde çok güzel oturacak vücuduna. Sonra hızlandırmak istediğinde hızlandırabileceksin ama yavaş kullanmayı öğrendin zaten. Yani ne olacak? Müziğin içinde gezinirken slow'u alabileceksin. Bir kez de bunu deneyelim. Ee, hızlı müzik açacağım. Hızlı müziğin içinde slow'a gireceğim. Sonra tekrar hızlanacağım. Deneyelim.
I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all night to get lucky. We're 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 Up all night to get lucky. 'Cause we up all night to come too far. Up all night to, to give up. Up all night who we are. Up all night so let's raise the bar and our cups to the stars.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım performansın içine slow motion'ı enerji değişimi olarak kullanıyorum. Sadece bir enerji değişimi öğrendim. Şu an sadece onu kullanıyorum. Yüksek enerjiyle, yüksek hareketlerle dans ediyorum ve slow'a geçmek istediğim noktada müzikte sadece yavaşlıyorum. Tekrar hızlandırıyorum. Yavaşladım, hızlandırıp yavaşladım. Yani istediğim yere koyabiliyorum. Sadece bunu en temelde anlaman lazım nasıl kullanacağını. İstediğin gibi. Okey? Dersimiz bu kadar. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Yapmanız gereken tek şey bunun için çalışmak. Müziği açacaksın. Slow motion'da neler yapabiliyorum? Slow motion'da su iç. Bir şeyler düşün. Adım at. Yani vücuduna öğret bunu. Sonra dansa dök. Müziğin içinde gezin. Hali hazırda dans ediyorsan o zaman o hareketleri slow motion'da çalış. İstediğin gibi yavaşlatabil. Dersler faydalı oluyorsa eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Bazı yorumlar görüyorum, çok mutlu oluyorum. Beni bu motive ediyor, teşvik ediyor ki sizler için dans videosu, sizler için eğitim videosu çekip atayım. Takip etmeyi, zil açmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki derste.